Bella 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 koskoca kere bella Allah versin bella. Tuvalet kağıdı olmuş altmış lira. Kıçımızı da mı silek havluyla. Orospu olacağım ben bu gidişle. Üstelik gecelik beş yüz T L. Hesabım boş, kent kartım boş. Zengin koca yok, indirim kısa. Tarla başı, yarın iş başı. Mami, sorry, orospu nurdi. Fakirim ağlamam, fakirim ağlamam, fakirim ağlamam. Sıçayım ağzına. Tuvalet kağıdı olmuş altmış lira. Kıçımızı da mı silek havluyla. Orospu olacağım ben bu gidişle. Üstelik gecelik beş yüz T L. Hesabım boş, kent kartım boş. Zengin koca yok, indirim kısa. Tarla başı, yarın iş başı. Mami, sorry, orospu nurdi. Fakirim ağlamam, fakirim ağlamam, fakirim ağlamam. Sıçayım ağzına. Tuvalet kağıdı olmuş altmış lira. Kıçımızı da mı silek havluyla. Orospu olacağım ben bu gidişle. Üstelik gecelik beş yüz T L. Hesabım boş, kent kartım boş. Zengin koca yok, indirim kısa. Tarla başı, yarın iş başı. Mami, sorry, orospu nurdi. Fakirim ağlamam, fakirim ağlamam, fakirim ağlamam. Sıçayım ağzına. Tuvalet kağıdı olmuş altmış lira. Kıçımızı da mı silek havluyla. Orospu olacağım ben bu gidişle. Üstelik gecelik beş yüz T L. Hesabım boş, kent kartım boş. Zengin koca yok, indirim kısa. Tarla başı, yarın iş başı. Mami, sorry, orospu nurdi. Fakirim ağlamam, fakirim ağlamam.